Yani ortada kaldık, sıkıntılar yaşadık.
Size bir tarih verdiler mi? Bir yıl demişlerdi.
Yok, bir tarih belli değil, bekliyoruz yani.
Bir yıl içinde üç yüz on dokuz bin konut yapacağız. Yıl sonuna kadar iki yüz bin evi teslim etmiş olacağız.
Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın altı Şubat depreminden sonra bir yılda üç yüz on dokuz bin konut yapacağı sözlerinin üstünden neredeyse bir yıl geçti. Deprem bölgesinde tamamlanan, teslim edileceği açıklanan konut sayısı henüz kırk altı bin. Yani hedef iki bin yirmi dördün sonuna kadar iki yüz bin ev teslimi. Diğer deprem illerinde olduğu gibi Adıyaman'da da bekleyiş sürüyor.
Adıyaman özelinde altı Şubat depremleri sonrasında toplamda yetmiş dokuz bin dört yüz on bir bağımsız bölüm hasar almış veya yıkılmıştır.
Adıyaman İnşaat Mühendisleri Odası son raporunu açıkladı. Yaklaşık seksen bin konut büyük depremde ya yıkıldı ya da ağır hasar aldı. Tamamlanan sekiz Şubat'ta kura çekimi yapılması beklenen konut sayısı ise iki bin bile değil.
Ev ağır hasarlıydı, yıkıldı. Bu sene bekliyoruz artık. Artık ne zaman teslim edilir bilmiyoruz.
Adıyaman'da hala yıkılmayı bekleyen binalar, kaldırılmayı bekleyen enkazlar var. Depremin izlerinin silinemediği Adıyaman'da depremzedeler içinse hayat hala çok zor. Onlar için tek yaşam alternatifi konteyner kentler.
Yolumuzu aydınlatan bir durum yok yani şu anda. Belirsizlikler var.
İnşaat Mühendisleri Odası'na göre de deprem bölgesinin genelinde de yaklaşık altı yüz yetmiş beş bin konut var yıkılan ya da yıkılması gereken. Henüz ihaleye çıkılanların sayısı yüz binin biraz üstünde.
Yapacak bir şeyimiz olmadığı için dayanmak zorundayız.